Bu kara mı adamcı?
Adam bize ben varken şey yapmaz, salmaz.
Oo senin eşeklerin de güzel ya.
Eşeğe güzelmiş ama demek dedim ya.
Bana bir çocuk eşek hediye edecekti. Spa daha doğrusu. Kışın ölmüş. Bakamamışlar.
Eşek de aynı köpekler gibi cins hesabıyla. Büyüğü de var, ufağı da var ya.
Ufakları güzel. Şöyle demi bunun gibi böyle e, aslında bunlar aynı cins. Bunlar aynı cins.
Bunun cinsi farklı.
Bak bu bu biraz kırığı gibi sanki. Bak bunların daha böyle sakallı oluyor görüyor musun? Alnı ve yanağı. Yine bunun
Sermet abi bu eşekler genetik olarak aynı bu boyda oluyor. Tipler aynı böyle oluyor. Biraz tüylü oluyor.
işte biraz daha bunları ben seviyorum.
Kalın tüylü oluyor.
Ama bak bunun mesela sırtıdaki çizgisi, bunun omuzunda da bir çizgi vardır aşağı. Surat aynı. Bu tipleri seviyorum işte.
Ben de bunun siyahlarının bir de daha beyaz olacak burnu.
Hmm. Bu da güzel. Sağda solda öyle anneli spalı olursa, uyguna verirlerse alırım.
Çok. Çok oluyor.
Ha işte. Haber ver. Mesela ben normalde şimdi köpeği almaya gelirken spayı da alacağım diye geldim ama spa ölmüş.
Önceden neyse de ayarlardık, bakardık.
Vallahi işte bilmiyordum ki sen yine de bir şeyin olsun. Evet.
Alo.
Çağır gel bakalım. Kaç tane köpek var burada maşallah ya?
Hep tek damar abi bunlar. Bir Oktay abinin işi var işte ayrıca.
Hangisi Oktay'ın dişi?
Burada burada. Ha yanımda.
Oktay abinin işi bu.
Ha o mu?
Arif'in kızı.
Allah Allah.
Efe'ye mi benziyor, Alef'e mi benziyor?
Hiç- Hiçbirine benzemiyor.
Kangal, Kangal abi.
Kangal gibi çıkmış. Evet gelin bakalım şöyle ateşin yanına geçelim.
Bana, bana da dalar bu. Bana güvenme. Ha, bu ben de bilmez bu.
Evet. Tekrar selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Aleyküm
Aleykümselam hoş geldiniz abi.
Nasılsınız ne var ne yok?
Allah'a şükür abi siz sormalı.
Elhamdülillah abi.
İsim neydi?
Benim isim Mehmet abi. Süleyman'ın kardeşiyim ben.
Heh, çok güzel.
Benimki Ahmet.
Memnun oldum Ahmet abi. Evet şimdi kaç tane koyunumuz var burada?
Şu an burada 260 tane şey var. Yoz koyun var. Kuzulayanlar evde.
He, evet.
100 tanesi kadar kuzuladı.
Kaç tane köpekle bakıyorsunuz?
14-15 tane var.
Değişim, değişimli mi götürüyorsun yoksa hepsini bir arada götürüyor musun?
Hepsi, ya buraya hepsini getiremiyoruz çünkü arazinin şeyi müsaade, müsaade vermiyor.
Zehirlenme dumandan.
Evet.
Sahibi müsaade etmiyor.
Arazinin durumu müsaade etmiyor. Burada çok başıboş köpek var.
Ha.
Başıboş köpek olduğu için tabii.
Kalabalık köpek getirmek zorundasın değil mi? O yüzden.
Mesela buraya ilk indiğim zamanlarda işçiler vardı. Bahçe falan topluyorlardı. Köpek getirmedim. Bir tane koyunu köpeklere yedirdik. Başıboş köpekler.
Allah Allah.
Tabii.
İşçiler var diye. O gün gözünüz önünde koyunu...
Arkada kalmış. Başıboş köpekleri kaptı. Ben varana kadar zaten parçaladılar.
Ya zaten bu başıboş köpek, yabani köpek kurtlardan daha tehlikeli.
Tehlikeli.
Tehlikeli tabii ya.
Çünkü kurdu hani insanlar gördüğü zaman ateş ediyor bir şekilde koruyor kendini de köpeğe bir şey demiyorsun. Köpek şurada biraz önce az önce giden köpek arkadan bir dönmüşsün senin kuzunu yemiş. Kurt...
Haberlerde haberlerde duymuşsunuzdur belki Eskişehir'de bir tane kadını herhalde kadını öldürdü mesela başıboş köpekler.
Öyle öyle öyle.
Allah Allah. İşte bu tip yoz köpekler.
Batıkent tarafında tabii.
Üniversitenin şeysinde ya.
Ya şimdi bizim sokaklara gelmiş 5-6 tane var. Kupa aygırmaz falan. Araya kalıyor hemen koyuna saldırıyor.
Değil mi? Köpeklerin de uyanık olması lazım bu anlamda.
Ya ben de Süleyman verdi bak iki tane dişi var bende fazla köpek yok.
Hmm.
Süleyman'ın yanına gidiyorum öyle olsa bunlar öyle hemen defteri gider. Bir, iki tane vardı verdik.
Köpek olmasa değil mi? Köpek çok önemli.
Ya şimdi zaten sürü köpeğinin özelliği odur. Sürüye kim gelirse gelsin, hırsız da gelse onu bas, basması lazım.
Sokmayacak. Tabii ki. Yani sürün evde ya da ne bileyim başka yerde adama saldırmasa bile sürünün başında biraz çoban yokken
Mesela bende öyle köpekler var. Adama salmaz ama git bir koyun tut bakalım ne yapıyor.
evet orada biraz saldırması lazım. Buradaki hangi köpeğin en iyi köpeğin? Süleyman'cığım.
Hepsi iyi de ama en şey olan tecrübe, tecrübe olan kara.
Karay mı?
Çünkü iki yaşında o.
Nereye gitti? İki yaşında mı?
İki yaşında.
Şu en baştaki mi o acaba?
Başta gel oğlum.
Gel bakalım şuraya.
Bu neyin nesi?
O da sokaktan geldi. Ara...
Ama bunlara uyum sağladı değil mi?
Uyumsa yaşlı o.
Yaşlı bu da kangal tipte ha.
Hmm.
Bu da kangal andırıyor.
Ama çok karakterli bir hayvan.
İşte kangala benziyor ya. Belki de kangal kırması ya da belki de kangal. Şöyle bir yakın tut. Bak demin uyanık. Hepsinden önce o avlıyordu. Ne var ne yok diye. Bunları da ayağa kaldırıyor.
Ya çok yaman o. Yaşlı ama çok yaman o.
İşte köpekler. Bu dişi mi?
Erkek o idiş.
Erkek mi? Köpeklerle uyum sağlamış.
Kısırlaştırmış.
Bunlar genç zaten belli. Bu bu da mı güdük hafif?
İşte yedi, yedi aylık doğuştan güdük o.
Doğuştan güdük değil mi? Bak uzaktan köpekler havlıyor.
Hani oğlum gel.
Bunun da ağzı uzun güzelmiş bu.
Onun babası çok süperdi. Geçen sene kurdu yakaladılar.
Hı.
Köpek zehirlendi. Tüyünden öldü.
Şu ikisi kardeş mi şununla şu?
İkisi kardeş. O bir büyükleri. Bu da onların kardeşi.
Yalnız şeyde
Aynı kardeş. Yani bundan ümitliyim boy olarak.
Evet.
Daha yedi aylık.
Güzel.
Anneleri de o bak. O da titremeye başladı yaşlandıkça.
Allah Allah. Bu kaç yaşındaki?
7 yaşında.
Şimdi senin o iki yaşında mı dedin o kara köpek?
E, 2 yaşında.
En tecrübeli o zaman yine bu sokaktan gelen de bu. Değil mi?
Evet onlar tecrübeli.
Ama bunlar hep birer yaşında mı? Şu diğerleri.
7 ayı geçti bunlar. Daha bir yaşında, bir yaşında değil.
Ya yedi aylık da yedi aylık. Ha o evdekinle yaşıt bunlar. Karayla yaşıt. Kara dişi.
Kareli aynı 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 batım.
Yalnız bayağı kalın bunlar ya. Hiç yedi aylık gibi değil ya. Ne biçim yedi ay? Ya bir yaşından büyük duruyorlar ya. İki yaşında gibiler.
Abi e, damarları büyük.
Vallahi şey yani ha iki yaşından büyük gibiler. Maşallahları var. Suratları aynı ama ha tip. Tek tip surat çıkmış.
Şu farklı bu. Bu da sokaktan geldi. Sokağa, sokağa atmışlar derken.
O farklı zaten. Ama bu da güzel köpek.
Bunların yanında büyüteyim dedim. Bunlar iki tane erkekti.
He.
Hadi dedim üç erkek olsun. O da işte kangal kırması gibi bir köpek.
Neyle bakıyorsun sen bunlara?
Vallahi ekmek, et, mama alıyoruz kimi zaman. Yal yapıyoruz.
Ya şimdi bunlara uyum sağlıyorsa sokaktan mokaktan nereden geliyorsa gelsin. En iyisi bu.
Uyum sağlıyor da benim bunlarda bir ahlaksızlık var. Kendine olmayanı bastırıyorlar.
Öyle mi? Ha. O büyük köpeğe bunların hepsi girdi ha. Bu çengellerle girdi.
Hepsi gibi.
O da bağırmadı, çağırmadı, diş atmadı bunları.
Ya ayırdım ben ayırmasam öldürürler zaten.
Öldürürler de yani ama yine de şey yapmadı, bozulmadı köpek.
Ama bağırmadı yok. Onlar boğuşlar baksana. Daha yaraları yeni yiyordu.
He. En son bununla boğuştu. Bunda boğdu mu?
Bu iki dakika kaldırmadı onu. Ben ötekileri kovalıyorum. Bu iki dakika kaldırmadı. Ondan sonra kalkınca buna ses verdirdi.
Sonra tabii e, ne yapsın abi baksana bunun da gözümüzü mahvetmiş hayvana. Kara da güzel köpek aslında. Ve çengelli olma. İyi.
İşte sana yukarıda dediğim olay bu. Beyazından karabaş köpekten kara köpekleri düşürdüm ben.
Nasıl?
Bir tarafı akbaş, bir tarafı o Mehmet abinin köpekler.
He. Bak Çağrı nasıl sürünüyor bunlar da ya. Bunlar da adamcı dedikleri köpektir.
Gel de bana sürtünüyorlar. Bir tarafları akbaş diyorsun.
Yani Akbaş tabii temel Akbaş.
E sonra?
E bir temellerde Rambolar sen biliyorsun.
Evet.
O tarz köpek çıkardım ben onlardan. Altı.
Can Rambo'lar mı var? Rambo dediğin hangisi?
O Mehmet abi de Rambo vardı ya.
Eski.
Eski Rambolardan.
He.
E zaten 15 sene adam onlara emek vermiş. Tek damar. 15 sene de ben verdim.
Ne?
Şu an şu gördüğün köpeğin 30 yıllık damarı var mesela.
Aferin. oğlum. Bak köpek bu da adamcı dedin.
Adamcı.
Gelip bana sürtünüyorlar ya. Çok enteresan.
Sende var, sende var bir şey.
Abi a- adamın hasını biliyorlar. Ben sana söyleyeyim. Düşmanlarımız çatlasın. Zaten benim düşmanlarım e, adamlıkla alakası olmayan tipler. Laf söylediğimiz adam nerede varsa mutlaka bir yanlışı vardır ben sana diyeyim. Biz de hatasız değiliz ama ama bu güzelmiş. Bak bu Oktay'dan gelen dişi çok temiz güzel bir suratı var. Aynı biraz gözleri daha koyu renk olsa biraz da patlak olmasa kangallara benziyor yani değil mi? Yalnız şu köpeği böyle bir kara dişler bulup üret. Güzel olur. Panterlerle hiç alakası yok değil mi bunun?
Yok yok. Abi bak Türkiye'de şu an en meşhur karalar benim bu köpeklerin damarında. Ben ki- kimsenin yanında ağzımı açmıyorum da.
Allah Allah.
Çoğu kendi üretimi gibi satıyorlar tabii ya.
Hangileri mesela?
Ankara'da var.
He, ha şu şey. Polat tarafındakiler mi diyorsun?
Zifir dediğim o bizzat benim kendi üretimim.
He. Öyle mi?
Tabii canım.
Hmm.
İzmir'de var. Artı Manisa'da var. Ne bileyim İstanbul'da var.
Ha bizim. Yani bu- o bu karaların damarından mı geliyor onlar?
Hepsi birbirine dayanır bunların.
Hmm. Çok güzel, hoş bir rengi var. Bunlardan üretsen işte bunların talebi çok oluyor.
Bunların daha tatlı renkleri var. Birazdan gideceğiz göreceğiz.
Hmm. Güzel. Burada köpekler kurtlara karşı iyi değil mi?
Şu an burada en iyisi bunlar.
Öyle mi? Bir de zaten senin asıl mezba burada çok olduğu için köpek. Mezbahada köpeklere karşı, yaba, yoz köpeklere karşı zaten
Ya bak Serben abi bizim mevkide, bizim bölgede her sürede 10-15 tane köpek var. Şimdi ben burada koyun gidiyorum.
Hı hı.
Adam orada koyun gidiyor. Benim köpeğim biri orada kurda gitti.
Evet.
Ben nasıl gideceğim yetişeceğim?
Tabii.
Bu yetişecek.
Evet.
Kardeşi yetişecek ayıracak.
Evet.
Ha orada altta kalan ölür.
Evet.
Adam bir şey diyemez. Ya benim 15 köpeğim vardı ayırsaydı der.
Evet.
Ama benim tek köpeğim olsa sen boğdursan gelirim ben sana hazırlarım. Niye boğduruyor?
Evet. Mecbur kalabalık köpek besleyeceğiz.
Ama yani e, birbirini kurtarsın abi.
Evet.
Kardeş köpek.
Evet.
Sen şimdi burayı ova gibi görüyorsun ama gece oldum burada kurt gezer.
Tabii.
Beş tane altı tane. Köpekler gece oldum çatır çatır kurtlarla kavga ediyorlar. Çene çeneye.
Yalnız genç köpeğim var. Hep yaşlı, yaşlı köpeğin olmaması da bir dezavantaj.
Yaşlı, yaşlıları neden verdim? O yakında bir kışla var. Oraya da hep köpek öldürüyorlardı.
He, gidip köpek öldürüyorlardı.
Başını yiyecekler köpekler.
O yüzden.
Ya vuracaklardı ya zehirleyeceklerdi.
Başa çıkamadığın için zaten. Yoksa köpekler iyiydi diyorsun.
Ya şimdi biz hayvanlar kadar şey değiliz. İnsan olarak. İnsanlar haset ediyor. Ya mermiyi sıkıyor ya alıyor götürüyor.
Hmm. Evet.
İyisini besleyeceksin arkadaş. İyisini besle altta kalmasın.
Öyle öyle öyle.
Bu işler böyledir.
Aynen öyle. Bunlar ne ya? Lahana mı varmış yerde?
Lahana.
Lahana yarıyor mu koyuna?
Vallahi kimi zaman yarıyor da çok yediğim yaramıyor, gaz yapıyor.
Öyle mi? He. Geçenlerde bizde de biraz koyun var. Lahana topladık pazardan verdik de. İyi mi yaptık kötü mü yaptık?
Çok şey yapıyor, sidik yapıyor.
Öyle mi?
Ama
Aslında bu saman maman dışında ne vermek lazım? Mesela pazardan toplayıp da bu artıklardan
abi ye- yeşil veriyorsan kapalı hayvana biraz da saman vermen lazım.
saman da vereceksin değil mi?
Karma yapacak. Şimdi mesela bunlar burada bunu yiyor, orada kuru yiyor.
He.
Gider, giderken mısır şeyi yiyor, koçanı yiyor.
Evet. Karıştırıyor.
Kapalı e, karıştırıyor.
Evet. Gel.
İstersen enişteme sor. Benim köpekleri uzaktan takip ediyor mesela.
Evet.
Çok kuvvetli köpekleri var.
Şey olarak sor, karakter olarak.
Evet abi nasıl burada köpeklerle sen de yaylım yapıyorsun?
Şimdi ben burada yaylı ben çünkü yazın gittim. Eğer başka köpek olsa Süleyman'ın yanından bir tane gitmez.
Evet.
Şimdi ben bu- yeni geldim lan köpekten ikisi üçü yok dedim buna.
Evet.
Ya o hayvan kalmıştır dediler ya.
Gel bakalım böyle gel. Ha. Ha.
Ormanda hayvan kalmış. Hem de iki tane üç tane kalmış.
Evet. Gel böyle gel. Evet.
Yani bunlar gelmediği zaman bir tanesi iki tanesi muhakkak muhakkak ya bir toklu kaldı ya bir koyunun kulağı kaldı.
Ateşte çeksin diye diyorum. He, o şekilde yani.
Bu şekilde. Çok akıllı çok terbiyeli.
Yani Arkada kalıyorsa bir şey bekliyor.
Bekliyor
E, tabii.
Boşa durmuyor yani.
muhakkak gelmiyor. Hı hı.
Evet.
Hepsi alıştı bir siyah köpek alışmadı bana.
Siyah sana saldırıyor mu biraz?
Ta hala saldırıyor.
La siyah da bana sürtünüyordu şimdi bak.
Ya
Ya sende şeytan tüyü var ya.
Adamcıların hepsi şeytan tüyü demeyelim de melek tüyü var diyelim de.
vallahi bilmem bak o ta hala bana saldırıyor.
Şey köpekler şeytan adama saldırıyor. Bak sende de var bir şey o zaman.
Var, var demek ki.
Ya o bir ara kızana gitti. Enişteme dedim ona bir kovala dedim oradan.
Ee,
Yazın da öyle ha. Yazın da öyle de.
Şimdi Servet abi köpek yani bizim için ilk önce önemli köpeğin ilk görevi sürüyü korumak.
evet.
Çok kuvvetli köpek çok güzel.
Ben kurdu öldüren köpek de besledim.
Şu köpekleri bir çağır hele. Ateşin başında da bir köpeklerle bir şey yapalım.
Gelmezler ki. Gel.
Şu enikleri senin gördüğün enikleri var ya benim yanımda kışı bilmiyorum iki buçuk üç milyonluk mama yedirdi.
Gelen gelsin. Ha.
Verdiği süt hariç, ekmek, et hariç.
Gel.
Gel.
Yalnız bak o kangal kırığı var ya. İyi bir köpek yani bak hemen şey yapıyor.
Hayvanlar burada yoruluyor ya. Her taraf başıboş köpek.
Gel gel gel. Ha şunu tutsana şu dişi.
Gel kızım gel. Gel. Gel.
Bunlara ben bu kışladım işte yazda ya, kışladım ben.
Ben buna hasta oldum Süleyman abi. Köyün göbeği olsun abi.
İki buçuk üç milyon mama yedirdim ben.
Sağ ol abi.
Ya.
Vallahi izleyeyim bakımı bakımı çok güzel.
Üç kilo dört kilo süt.
Eks. Gel. Gel.
Yediği ekmek et hesapı yok.
Gel.
Evet.
Gel. İlk. Gel. Gel.
Gel buraya gel.
Gel. Hadi oğlum.
Yukarıya gel.
İlk. Gel. Gel. Gel.
Gel.
Gel. Gel oğlum. Gel.
O köpeğin çok maaşı var Serbest abi.
Ne gibi?
Ya Nila geldi geçti onun başından.
Neler geçti?
Genç hastalığını atlattı.
He.
Ölmedi. Araba geçti üzerinden ölmedi. Başka sürünün köpekleri boğdu ölmedi. Kışın kurtlar boğdu ölmedi.
Allah Allah.
Halen de ölmüyor. Adını Yılmaz koydum.
Kurtlarla bu kurtlarla boğuştu. Kurtlar yaraladı.
Kurtlar boğdu boğdu serdi.
Allah Allah.
Vallahi ölmedi.
Hala da kurttan korkmuyor inşallah.
Korkmaz.
Korkmuyor.
Vallahi helal olsun iyi köpek o zaman.
Ya biz zaten bunları üretirken başkalarına iyi köpek verelim diye üretmeye başladık.
Oraya çık oraya.
Şimdi çoğu
İyi bakalım. Sürünün sigortası bunlar. Kaç tane kurt boğdu bunu?
çoğu babasıyla boğdular bunlar. Kendi boğmaz.
Tamam kendi boğmadı da bunu kaç kurt çöktü buna?
Dört tane.
Dört tane kurdun altına kaldı. Kaç aylıktı o zaman?
Yedi veya sekiz ayak.
Bunlar gibiydi ya. Yılmadı hayvan ha.
Yok yılmadı.
Sonra da köpek mi kurt mu öldürdü babasıyla?
Babası beraber kurt öldürdü bunlar.
Vay be helal olsun. İyi köpek.
Geçen, geçen sene de kurdu.
Süleyman babası bundan iri dedim onu.
Babası yeri bunlar. Geçen sene kurdu yakaladılar. Başka sürünün köpekleri geldi.
Hı.
Bunların altından kaldırdı.
He.
Kurdayı tutacaklar ama benim köpekleri tuttular.
Allah Allah.
Ya.
Vay namussuzlar. Kurt da kaçtı ha.
Kurt- Zaten kurdu işi o. Şeyi sever, puslu havayı sever diyorlar ya.
Evet evet.
Şimdi kurt köpeği arkasına aldığı zaman şeye kaçmaz. Açığa kaçmaz.
Hı.
Yakında sürü köpek varsa kendini o tarafa atar.
Ha, boğuşsunlar diye.
Tabii.
Vay kurnaz. İkisi birbirine çakıştırıp helal olsun kurtlar da uyanık.
Çakıştırıyor aradan gidiyor.
Buradan bir tane yiyecek. Ama öbür sürüden ama senden.
Evet. Evet, evet. Neyse bakalım hadi. Burası güzelmiş. Evet. Tekrar selamlar diyoruz. Hadi bakalım görüşürüz.